Değerli izleyenler, muhalifler Tel Rifat'a giriyor.
تمام. قال له توليفة عمل.
الله أكبر، الله أكبر.
Muhalifler Tel Rifat'a saldırıyor, hücum ediyor, giriyor değerli izleyenler. Tel Rifat'ta iki köy alındı. Tel Rifat'ı P K K'nın Kandil kolu organize ediyor. Muhtemelen bu Kandil kolu E Y P her yere tuzaklamıştır. Sur olaylarından biliyoruz. Ama şu var ki biz de deneyimliyiz. Bu mayınları patlatacak her türlü adım atılır ve Tel Rıfat ele geçirilir. İşte son dakika görüntüleri Tel Rıfat ekseninden. Suriye Milli Ordusu düz arazi, zor arazi ama saldırıyor. Tel Rıfat hilal taktiğiyle alınacak. Bu bölgede ilerleyen birliklerin hilal şekli aldığını görüyorsunuz. Operasyonun Türk savaş tekniğiyle yapıldığı aşikar. Tel Rıfat aldı mı Halep'imiz rahatlayacak. Tel Rıfat alındı mı tabii ki Afrin rahatlayacak. Azez rahatlayacak ve özellikle İdlib rahatlayacak. Afrin bir çıban başıydı. Yeni haberler de var. Menbiç'in kuşatıldığı yönünde. Aman Allah'ım, bu ne hız? Bu ne hız böyle? Şu anda Tel Rıfat cephesinde Klifin ve Cihavgrad köyleri ele geçirildi. Tel Rifat'taki teröristler kamikaze olmaz iseler, yani harakiri yapmayacaksalar, akşam veya yatsı namazında Suriye Milli Ordusu o bölgede. Şimdi bu bölgenin alınması moral değeri tabii ki hızlandıracak. P K K'nın koridor hayallerine yeni bir evet darbe vurmuş olacak. Bölgede güçlü ve kuvvetli duran Türkiye'nin destekçileri olan muhalifler, Türkiye destekli güç olan bu muhaliflerin başarısı Esad'ı çark ettirdi. Esad Antalya'ya ekip yolluyor. Görüşmeler için. Daha dün burun kıvıran, kibirli konuşan Esad yalvarmaya başlamış. Burayı da yeşillendirmek dedim ya, büyük bir moral değer. P K K'nın burada kalıcı olmadığını P K K çok daha iyi anlamış oluyor.
Böylelikle Ruslara ve Amerikalılara güvenmenin gelecek olmadığını anlamış oluyorlar. Tabii ki bu durum devam edecek. Tel Rıfat yeşile boyanacak, bölgede istikrar horlanacak. Türkiye'nin güneyindeki güvenlik alanı, Hatay'ımız, İdlib'imiz rahat bir nefes alacak değerli izleyenler. Bütün bu durumlar hepimiz için önemli. Şimdi muhalifler Pantsir sistemi, S iki yüz hava savunma sistemi ve diğer hava savunma sistemlerini ele geçirmişler. Bunları tabii ki kalifiye ve teknik personel hızlıca bu muhalifleri korumak adına bölgede konuşlandırabilir. Bu da önemli bir artı. Yani hava üstünlüğünü biraz olsun almak gerekiyor. Türkiye'nin Hawk sistemleri de burada muhtemel saldırılara karşı muhalifleri koruyabilir. Tabii ki bu durum sahada önemli kriter. Şimdi Tel Rifat'ı diğer bölgelerle bağlama operasyonuna girişecek olan P K K'nın hayalleri tabii ki suya düştü. Hem hava savunma sistemi hem de birçok silah sistemlerini alan, bu konuda cephaneliğini arttıran bir Suriye Milli Ordusu var. Bölgede kritik bir güce sahip olduk. Moral değeri de bizde. Hama'yı ellerinde tutmak için Rus savaş uçaklarını sabaha kadar ne yaptılar? Mesai yaptırdılar. Ama Rusya bir taraftan savaşta, yani buraya uzun vadede dikkat kesilemeyecek durumda. Değişik sürprizlerle baş edemeyecek durumda. Gönlümüzden geçenleri söyleyelim. Rakka ve Deir Zor'a kadar inilmeli aslında. Amerika burada yeraltı zenginliklerini P K K'ya vermişti. Bir nevi gasp etmişlerdi beraberce. Bölgedeki aşiretler yaşanan zulümden dolayı ara ara ayaklanıyor, feryadı fügan ediyorlardı. Yani bu yapılan adımlar tabii ki kritik ve önemli. Bu akşama kadar Tel Rıfat bizim olacak gibi. Bölgede rüzgarımız çok sert esiyor. Halep'te hiçbir mahalle ve aykırı bir yer kalmadı. Tüm kurum ve kuruluşlar ve mahalleler kontrol altına alındı. Bu istikrar için önemli. Hama için tekrar söyleyeyim. Suriye Hama'ya girildi. Birkaç mahalleye girildi. Ama alınan istihbaratta çok daha fazla güçle toparlanmış bir gücün Hama'da evet büyük bir e, risk oluşturacağını düşünen muhalifler Hama'nın eteklerine çekildiler. Ama bu gitmek anlamında değildi. Ve Rusya devamlı o bölgeleri bombaladı. Böylelikle ilerlemeyi şu anlık durdurdu H T Ş Hama bölgesinde. Bu durdurdu. Bıraktı anlamına gelmiyor.
Şehir savaşında uçaklar kullanılamayacak. Bu da tabii ki muhaliflerin işine geliyor. Çok geniş alanı kontrol ettiğinizde Rusya'nın sadece uçaklarla bu alanları muhaliflerden alması da imkansız. Suriye, evet Suriye'deki Esed ordusunun tamamen bozguna uğraması, kontrol edemez hale gelmesi önemli. Şimdi nefes almak için Antalya'ya heyet yollamış. Türkiye durumun farkında. Gereken yapılacaktır. Şimdi bu bölgede neden hızlıca arabalarla ilerlenmiyor? Hemen söyleyelim. Her yeri mayına çevirmişler. Her yeri, evet her yeri e, mayın tarlasına çevirmişler. Bunu söylüyorum. Ama şu bir gerçek ki, evet ortalığı cehenneme çevirmeden ve ortalıkta büyük bir bombardıman yapmadan bu bölgeye girilmesi riskli. Her ne olursa olsun hem mayın temizleme hem de çok güçlü bir şekilde bölgede ilerleyeceğiz. Evet, büyük bir koşturmaca var. Çok büyük bir destan yazılacak. Tel Rifat'ta artık Suriye Milli Ordusu bu bölgeyi çok rahat bir şekilde alacak ve Türkiye'de tabii ki buradan o bölgedeki hükümranlığını daha da arttıracak. Suriye'de söz sahibiyiz. Suriye'de olası sınırlarımızdaki hareket değişikliğine, göç dalgasına karşı Türkiye çok kararlı. Büyük göç dalgaları ülkelerin hem ekonomik hem sosyal demografik yapısına tabii ki ters ve zarar veren büyük olaylar ve bunları sona erdirecek, Türkiye'den en az iki milyon mültecinin yeniden topraklarına gitmesini sağlayacak büyük bir harekat. Zaten çağrılar şimdiden yapılıyor. Herkes kendi topraklarında daha mutlu, daha istikrarlı ve güvende olacağı bir Halep'e neden muhalifler dönmek istemesin? Herkes toprağında rahat ve huzurlu dedik ya, evinde rahat. Ama tabii ki bölgede yatırımlar ve istikrar önemli. Gelişmeleri aktaracağım. Tel Rıfat ekseninde köyleri ala ala ilerliyoruz. Tel Rıfat kent merkezine de girmek üzereyiz. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.